Küçükken ailemizde hep derlerdi ki, benle dayımın kızı birbirimize çok yakışıyoruz. Hatta büyüyünce evleneceksiniz derlerdi. Çünkü biz daha küçücükken bile birbirimize çok bağlıydık. Ama ergenlik çağına girmeye başlayınca onun çok değiştiğini hissettim. Sanki bambaşka birine dönüştü. Aramızdaki ilişki de azaldı. Ta ki artık hiç konuşmaz hale gelene kadar. Sonra başka birini tanıdım. Hayatımı değiştiren, alt üst eden birini. Ve o benim kısmetim oldu. Onunla evlendim. Bir gün eşimle her zamanki gibi yatakta uyumadan önce oturuyorduk. O sırada teyzem beni aradı. Eşim arayanın ismini görünce, "Aç tatlım, hoparlörü al da ben de duyayım" dedi. Ben de kalbim küt küt atarken açtım telefonu. Teyzeme selam verdim, halini hatırını sordum. Ama birden teyzem bana şöyle dedi. "Prensesin, yani karın nasıl? Söylesene bana, kızımda olmayan ne var onda da sen benim kızı bırakıp onunla evlendin?" Tabii teyzem bunları söylerken ben şok olmuş, eşime bakıyordum. Ama eşim beni şaşırttı. Çünkü hiç alınmadı, aksine olgunlukla karşıladı. Kırılmadığını söyledi. Ben de düşündüm ki eşimin aklı da kalbi de çok büyük. Böylece mesele kapandı sandım. Ama yanılmışım. Çünkü bir süre sonra eşim bana büyük bir yemek daveti verelim, teyzemi de çağıralım diye ısrar etti. Ben de iyi niyetle eşim onunla gayet normal davranır diye düşündüm. Aklıma gelecek felaketler hiç gelmedi. Aile hepimiz toplandık, yemek için oturduk. Eşim sofrayı kurarken birden dedi ki, "Arkadaşımın bir sorunu var, sizden fikir almak istiyorum." Tabii ben hemen yemeği bıraktım. Çünkü biliyordum birazdan kıyamet kopacak. Eşim başladı anlatmaya. Benim bir arkadaşım var. Onun kocası evlenmeden önce bir akrabasıyla nişanlıymış. Ama aralarında nasip olmamış, ayrılmışlar. Sonra o adam gelip benim arkadaşımla evlenmiş. Normalde saygılı bir kadın olsa arkadaşımı rahat bırakır değil mi? Ama yok, evlendikten sonra bile annesini aratıp adamın peşine düşüyor. Onu eşinden boşatıp kendisiyle evlenmeye zorluyor. Tabii ailede herkes birazdan ne kadar aşağılık bir kadın bu, hiç mi utanması yok diye söylenmeye başladı. O sırada teyzemle kızı sofrada oturmuş yemek yiyorlardı. Herkesin sözlerinin onlara gittiğini biliyorlardı. Açıkçası o günden beri ben eşimin aklından ve planlarından korkar oldum.